Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Ee, yine şöyle bir balkonum merak etmişsinizdir diye küçük bir video çekeceğim. Aşırı bir soğuk var. Ben bu çiçekleri yine böyle sulamayı bıraktım, çürümesinler diye. Ee, bakalım ne zaman havalar ısınır. Şöyle genel bir sardunyalarımı falan göstereceğim size. Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Şöyle. Şu özel tür sardunyam. İki tane tomurcuğu var şurada. Çok merak ediyorum açacak mı diye. Şuralardan da başlamış ama şurada iki tane tomurcuğu var. Bu gül sardunya var ya. Ondan. Şu da çok güzel. Şuraya bakar mısınız? Nasıl nasıl böyle hazırlanıyorlar bahara. Atlas çiçeklerimi göstereyim size. Şurada ejder meyvesi aldım arkadaşlar. Bu da atlas çiçeğe benziyor. İki tane ejder meyvesi aldım demiştim. Şunların ne renk olduğunu bilmiyorum. Ee, böyle kılçık atlas. Gördüğünüz gibi şu e, askılarda da kılçık atlas var. Aslında şöyle soğuk olmasını seviyorum. Çünkü atlaslar e, ne kadar çok soğuk yerse, daha doğrusu kaktüsler soğuk yediğinde daha güzel çiçek açıyor. Ama bu demek değildir ki onları e, şey yapalım, donduralım. E, İstanbul hava şartlarında henüz hani don hiç olmadı burada çok şükür. E, dondan koruyorum onları. Çünkü don, donunca gidiyorlar yani. E, gördüğünüz gibi atlas çiçeklerim her zaman dışarıdadır benim. Kırmızım şurada, şu yeşil kapta, onu da yakından göstereceğim size. Acayip güzel tomurcukları var üzerlerinde. Çok güzel e, böyle açıyorlar. Hatta onlardan aldığım çelikler, şurada satılık çelikler var altta. Onlar bile çiçek açmaya başlamış. Pembelerim de e, harika bir gelişim gösteriyorlar. Kırmızı kaptakiler pembe. Şundakiler de pembe de onlar çok küçük olduğu için acem halısı falan diktim içerilerine, yani üzerlerine. Şu tarafta da şeyim var. Kalanşom var. Kalanşom da beyaz kalanşom. Bu da şahane bir şekilde büyüyor ablaları. Bakın şöyle. Hafif bir bitlenme oldu onlarda yalnız. Ama hiç sulamadığım halde hafif hafif şuralardan bakayım. Şu anda göremiyorum da hani birkaç yerinde bit gördüm. O bitli olanları hemen aldım tabii.
Evet, sardunyalarımızı gösterelim. Şöyle. Sardunyalarım çok güzel tomurcuklu, bakar mısınız? Şunlara. Şu ortasındakini sanırım soğuktan mı ne olduysa sarardı. Sararan tomurcukları hemen alıyorum ki diğerleri etkilenmesin. Bakın. Şş, çok güzel tomurcuklar var. Yine burada bir şenlik havası oluşacak. Şu da açmış. Kırmızı kalanşoma bakar mısınız? Efsane. Kalanşoyu çok seviyorum da. Yani galiba bilmiyordum ilk başlarda bakımını. Biraz fazla suladığım için hep bitleniyordu. Şimdi kalanşoları tek kendi hallerine bıraktım. Hiç sulamıyorum. Şu pembe atlasımı göstereyim size. Şunun içinde pembe atlaslar var da hani boş görünmesin diye acem halısı diktim. Onlar da o kadar güzel <laughs> böyle büyüyorlar ki. Bunlar pembe atlas. İşte şöyle göstereyim. Şey de çok güzel. Ceylan gözleri de acayip güzel bir şekilde tomurcuklanmışlar. Bakar mısınız? Sukulentlerimiz de burada. Şu testere atlasları göstereyim. Ee, bir ha şeyden bahsediyordum. Telefonum çaldı. Videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Atlaslar arkadaşlar çiçek açması için biraz soğuk yemesi lazım. Yani ben yaklaşık e, on iki senedir atlas bakıyorum. E, hep böyle balkondadır bunlar ve balkonda soğuk ne kadar yerse o kadar güzel açtığını gördüm. Ev ortamına aldığımda bunlar açmıyor. Normal kaktüsler de öyle. Yani biraz e, şöyle bakın, uçları sanki soğuktan etkilenmiş. Şu Nisan soğuğundan yani etkilenmiş gibi duruyor. Ama diğerleri gayet iyi. Bakacağız yani. Soğuğa alışsınlar biraz. Bunları açacak mı çok merak ediyorum. Çünkü ilk defa edindim. Diğer e, atlaslarım kaktüstü ya, hiç sulamamıştım kışın. Şimdi onları uyandırdım. Uyandırır uyandırmaz da böyle fideler vermeye başladılar. Bakın, kırmızıya geçelim. Kırmızının e, çiçekleri açmaya başlamış. Kırmızı bu sene çok güzel, çok gelişmiş bir şekilde çiçek veriyor bana. Budadığım, budamıştım onu. Şu tarafa geçemiyorum. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Kırmızı şahane, pembe gibi açacak ya, galiba bu sene. Şu tarafa geçeyim hatta. Şöyle göstereyim. Ee, muhtemelen bu böyle Haziran'a kadar açacak. Temmuz'da bile böyle çiçek veriyor. E, yaklaşık bir ay önce başladı tomurcuklanmaya. Bir aydan fazla da olmuştur.
Hani gördüğünüz gibi böyle açıyor güzel güzel. Sakız sardunyalarımız. Sakız sardunya suyu hiç sevmiyor. Şurada da bir değişik bir e, beyaz atlas galiba bu. Evet. Trendyol'dan almıştım küçücük. Şu kadar büyüdü. Bunda ne renk olduğunu bilmiyorum. Bir e, takipçim göndermişti bana. İşte diğer kaktüslerimiz burada. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kırmızı atlaslarımız satılık şurada. İsteyen alabilir, bana yazabilir.